Herkese merhaba. Neyse. Brawl Stars klasik. Brawl Stars'ta bayağı bir şey yaptım. Çabalarıma rağmen olmayan bir şey. 8 bit. 8 bit'i alıp bakın. Güç ligini bitirmeye çalışacağım. Gerçi ona da 25 bin star point istiyor ya. O da var. Neyse boş verin. Ha bu arada burayı da neredeyse bitirmeme çok az kaldı. Bir iki haftaya falan bitmiş olur. Bakın daha kaç şey var. 40 gün falan var. Ve ben bir 20 günde 30 70'si 30 günde falan bitirdim ben. Bir ayda falan yarısının fazlasını %75'ine geldim. Neyse boş yapmayalım. Gerçi dolu yapıyorum da. <laughs> Thug Life. Şöyle bir içerik var aklımda. Mesela hani laf sokmalar, işte komik şeyleri, ne bileyim, işte üzücü anları. Şöyle bir kanal var. Onu takip ediyorum. Oradan yapsam mı? Belki oradan da abone kazanırız ha. Adam kaç, 25 bin falan galiba. Bilmiyorum abone sayısını ama iyi. Güzel edit yapıyor. Sarı mikrofonla ilgili mi? Neyse. <laughs> <laughs> Onları izleriz. Hani izlerim. Orada da yorum falan yaparız. Bir şeyler yaparız. Zaten tablet, bilgisayardan olup da tek tuşla durdurmak olmayacak. Arkamıza yaslanırken <laughs> diye <laughs> durdurmamız gerekecek. Lan 2 dakikalık şey bulunamadı. Allah'ına şükür. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pro pro pro. Tala, herhalde herkes Türk galiba. Anam anam. Ben de korktum birden birisi çıkınca. Saldır saldır. Allah ne verdiyse, Allah ne verdiyse. Lan hayırdır lan, 3000 canım var. Anam. Lan lan lan. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Lan. Neyse ama bayağı indirdik ha. Bak videoda böyle oynayamıyorum şu an. <laughs> 5 el kazanıyorsam <laughs> 10 el kazanıyoruz. Lan kimsin lan? Hadi. Dur tekrar. Ha, Colette demişken ben şeyde birkaç video önce mi ne Colette'den şey yaptım. Colette çıkardım. Acılar. Yani Colette gördüm ya az önce. Colette'le oynarım artık. Şuraya hemen. <laughs> Direkt nasıl aldık? Şerefsizce bir alım. <laughs> Adamlar. Ana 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 ana. Şunu direkt şöyle git. Çıkarın direkt şöyle gideceğim. Yap. Topuk topuk topuk. Hacı dayı biraz güçlü galiba. Oo, aradan güzel de geçtik. Anam anam. Lan aga be. Neyse. Allah'ın izniyle buradan cidden böyle yani videoda hani şey yaparsın ya, hep kötü oynarsın ya, nasıl diyeyim. Videoda hep denk gelir ya, nasıl bir şey varsa hep kötü denk gelir ya. Şu anda aşırı iyi. Yani bu kadar arda hani iki kere ben böyle arda arda kazanamam. Ben zaten edit bile yapmıyorum. Başta yazıyorum. Açıklama falan da <laughs> direkt yükle. Ben çocuklara özel mi seçiyorum? Bazen seçmiyorum. <laughs> Küfür ettiğim o. <laughs> Krize girdim. <laughs> Tamam. Geldim. <laughs> Küfür ettiğim anlar olunca. Hacı dayı. Daha ölmedik etmedik. Kardeş sen hayırdır? Leon'sun efsane. Var ya, bu bana bir kere ilk oynadığımda bu bana çıktı. Yani ilk oynayışımda. Hiç biz savunmakla mavunmakla uğraşılmaz. Lan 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 lan. Orada. Oğlum al şunu şuradan kilini.
Yahu kaybediyoruz ya. Şu ağzımı açtım bak. Evet arkadaşlar, geldim. Yani olay şu durum ki ne kaybettik kısacası. Ama kupada kazandık en azından. Hadi açıl. Neyse. Bir an kulaklık düştü, fark etmedim. Kendi kendime konuştum, ses falan gittiyse. Hani şey benim sesim. Ana tamam. Edgar var ya, çok sevdim. İlk kostüm olduğu için genellikle herkes sevdi. Ama cidden güzel bir havası var. Raf, Samurai Raf'tan daha iyi gibime geldi. Amber pek hoşuma gitmedi. Yani sonuç olarak Colt bayağı iyi, aşırı iyi Colt. 8 bit bayağı güzel. Tara aşırı iyi. Bak en sevdiğim 3 şeyi sana söyleyeyim. Edgar, Raf, Tara. Ben bir çıkayım da geri gireyim. Evet, daha demin bir sıkıntı oldu. Daha şimdi gelebildik. Ha, Colette'imiz burada. Yani Colette bayağı iyi. Hoşuma gitti. 12 rütbe yapmışım. Dur dur, ne seçiyorum. 2 kromatiğim var. Gale'ı 9. seviye yaptım bakın. Onda nasıl yaptım biliyor musunuz? Market dükkan inşallah yenilenmemiştir. Ha. Var ya, 1000 lira para verdim. 1000 lira para verdim. Yani 3000 lira mı ne? O 2000 lira falan vardı. O civarlarda bir şeyim vardı işte. Hem bu arada bir kostüm aldım yeni bugün. Ne kostümü derseniz. Dur, nerede lan? Domuz binicisi Carl. 79 taştan 30 taşa mı ne düşüyor? Yani 29 taşa. Onu şey yaptım. Süper Ender Savaşı. Carl'ı severim, güzel. Ama şeyi, araba şeyi var ya, o güzel. Normali. Şu an daha da iyi. Ondan sonra Jesse'de bir kostüm. Ha, bu. Bu demişim bu. Bu zaten 30 taşlık bir şey. Zaten hep 30 taş üzerinde oluyor. Hani 79 taş illa ki onu indirimden almışımdır. Yani yoktur.
Ha, burada şey aldım. Yıldız kostümü aldım. Adını unuttum, üstüne tıkladım. Bunda da yıldız kostümü. Zaten 500'lük herkes alabilir. Yani 500'lük dediğim 5 tane karakteri 10 rütbe yap gitsin. Ya da 2 karakteri 15 rütbe yap, birisini 10 rütbe yap, bitti. Başka kimde vardı? Vardı galiba, ben bulamıyorum. Neyse. Colette. Yani kısa bir videomuz olsun. Hani bu da ara bir video çünkü bu haftam boş. Yani zaten ödev ödev de yok. Çok rahat kafam. Bu ne? Bu kim lan? Kişisele basacaktım ama orada bir şey yedim. Bakın dürüst olalım. Yanlışlıkla beni oyun bak Kupa Ligi yok, ne alaka, bu değil. Şu diyor bak güç ligi. Güç ligi bak beni internetten dolayı atıyor. Sonra bak bu şey geliyor. Diyor ki bir güç ligi maçı devam ederken maçtan ayrıldım. Bunu sürekli yaparsan güç liginde kalıcı olarak engellenirsin. Her şeyde de bu aldım. Zaten 20. rütbelere veriyor galiba. Shelly ile Gale 20. rütbe, ikisi de aynı şeyde. 100 star point. Kupa ligi bitti. <laughs> Ne diyecektim lan ben? Bir şey diyecektim de unutturdum bana. Neyse. Daha 20 gün varmış. 8 bit herhalde bu hafta hallederiz. Aldığımdan bir iki gün sonra falan videomu da atarım. Öyle. Yani yaparız. Tamam, bay bay. Zaten bir sürü video yolda. Bugün 4-5 tane video attım. Pardon, 3 tane. 3. mü 4. mü ne? Bakın size gösteririm. Bir kendi kanalıma gideyim. Şimdi bir tane kanal. Bakın bu video galiba <laughs> en son çektiğim video. Yani şey, yani bu. Şu anki çektiğimiz video. Şurada bir Payday neyse artık onu çektim. Şurada sadece Goat Simulator. Sadece. Fiyat Simulator yazmışım. O da klavyeden dolayı. 3 görev yaptık bak. 2 görev yaptık. Ama bak uzaylı bir tane kadın vardı. Neyse. Bay bay.